Hoş geldiniz. Merhabalar sevgili dostlarım. Yengeç Burcu için haftalık bir bakımla devam ediyoruz. on ve on altı Temmuz arasını niyet aldım. Evet, bu arada bireysel açılım soran bazı dostlarımız oluyor. Yorum yazıyorlar. Acaba bireysel açılım yapıyor musun diye. Şu an bireysel açılım yapmıyorum. Genel özel açılımlarımızda devam ediyoruz. Haydi bakalım, niyetler tutulduysa haftanın enerjilerinde neler var? Evet, şöyle bir bakıyorum. Aslında kısmetli misiniz? Evet, kısmetlisiniz. Birazcık e, ne yapacağınızdan tam emin olarak haftaya başlayacaksınız. Yani bir belirsizlik yok gibi hissettim. Görebiliyor musunuz? Süreçler çok net ve belirgin. Üzerinde duracağın şeyler, ne yapacağın veya ne yapmayacağın çok belirgin. Bir konuda böyle umutsuz bir bekleyişin söz konusu. Hemen şimdi ben oraları hızlı şekilde yorumluyorum gördüğüm için. Hani birden çok böyle aklıma şey geliyor. Hepsini bir anda böyle söylemek istiyorum. O yüzden dolayı böyle biraz hızlı konuşuyorum, kusura bakmayın. Ee, şimdi şöyle görebiliyor musunuz? Burada bir mutsuzluk hali var. Şöyle aşağı doğru surat biraz düşmüş. Şöyle kaldırayım hem de. Görebiliyor musunuz? Aşağı doğru bakan bir surat. Beklentileriniz belki karşılanmamış olabilir. Ama bir takım engellerin ben ortadan kalkacağını düşünüyorum. Şuradaki e, sanki böyle gerçekten e, böyle size hitap eden bir şeyin gelmesi diye hissettirdi. Sonra şurada suratınız, bakın burada üzgünken burada tekrardan bir surat belirmiş. O yüzler gülmüş olarak çıktı. Görebiliyor musunuz? Şimdi iç aşaması, iç süreci. Kalbindeki yorgunluk var. Bir şeylerle inatlaşma halin olabilir. Keyifsiz olabilirsin, moralsiz olabilirsin, iyi hissetmiyor olabilirsin ama bakın buradaki kalpteki yorgunluk çoğu atılmış. Onu söyleyelim. Böyle çoğu atılan bir görüntü, yukarıda toplanmış. Biriken şeyler var. Bura tabii yine maddi manevi anlamda bir şeyler biriktiriyor olabilirsin. Onların bir anda kullanılması söz konusu gibi hafta itibariyle. Evet, şimdi şöyle bir rüzgar çıkmış ama bu rüzgar sanki değişim için çıkmış. Rahatlamanız için çıkmış. Yani bir şeyi karıştırmak veya daha değişik bir hale getirmek için değil. Burada gerçekten böyle rahat, rahatlama amaçlı sanki bir şeylerin değiştiğini göreceksin. Belki sana iyi gelecek, faydasını göreceğin yerlere gidecek de olabilirsin. İki damla gözyaşı görebiliyor musunuz? İçe doğru akan duygular, durumlar. Hani bir şeyleri çok e, dile getirmek istemek, yaşamak istemek ama yaşayamadıklarınız var. İçte kalmış iki damla gözyaşı. Ya da işte bir şeyler için çok üzülmek, içine atmak da olabilir. Ama sonrasında sanki kısmet e, anlamında bir duruma gelecek. Yani bu üzüntülerinizin karşılığını da göreceksiniz. Onu söyleyeyim. Çünkü burada hem gözyaşı gibi hem de kısmet gibi çıkmış. Evet, iki kısmetten bahsettik. Karşılıklı görüşmeler var mı? Evet, sevdiğiniz insanlarla yakınlaşma süreciniz belli.
Orada öyle bir görüntü çıkmış. Şimdi şurada da bakın hep aynı şeyi yapmaya çalışan fakat birileri tarafından durdurulan veya işte bir engele çarpan bir insan var. Dış sürecinde de bir görüntüden bahsettik ya, hatırlıyor musunuz? Evet, dış aşamasında da bahsetmiştik. O engellerin ortadan ben kalkacağını düşünüyorum. Ya da işte size gelmesi gereken bir kişi e, sanki hani bir takım engellere takılıyor gibi. Daha esnek davranacağınız bir hafta olacak. Bakın burada arada böyle iplik atlayan bir insan görüntüsü çıkmış. Görebiliyor musunuz? Eğlenceye vakit ayıracak olabilirsin. Birazcık daha eğlenmeye ihtiyacın olabilir. Birazcık daha rahat e, tavırlar sergilemeye ihtiyacın olabilir. Bunları hafta itibariyle yapacağınızı düşünüyorum. Evet. Bir de takık olduğunuz bir durum var. S A R harfi çıkmış. O harf işte çok taktığın bir şey diyeyim. Bir kişiyle alakalı veya bir durumla alakalı. O süreçte de şöyle bir canlanma, bir kıpırdanma var. Onu da söyleyeyim. Şöyle haydi bakalım süzdürüyorum. Üç tane niyet istek. Evet. Kaygılı durumun varsa, şüphe ettiğin şeyler varsa, kararsızlık süreçlerin varsa hepsinin hakkından geleceğin bir durum yaşanacak ya da işte bunları artık birazcık geride bırakacağınız bir hafta. Şimdi çok güzel böyle zaten iki tane bereket akışı olan simge üste gelmiş durmuş. Biraz önce de iki tane bir durumunuzdan bahsettik. Yine bakın tepede asılı olan iki durum var. İki şey için üzülme söz konusu olabilir. İki tane şey için böyle dertlenme söz konusu olabilir ama sonrasında sanki onlar nasıl gelmiş kısmet olarak kapınızı çalacak diyeyim. Evet, şöyle görebiliyor musunuz? Yani e, tabii büyük beklentileri olan dostlarım beni dinliyor olabilir. Hani illa hafta itibariyle bakıyoruz ama yani seni gelecek, sana gelecek olan bir durum ya da işte bir kişiyle konuşma, bir kişiden bir söz duyma seni mutlu edecek olabilir. Yani çok büyük anlamda bir şey bekleyip beklentilerinizi boşa çıkarmak istemem. Hani öyle bir durumdan bahsetmiyorum şu an. Çünkü evet gelen şeyler var, kıpırdanmalar var. O beklentinize dair konuşmalar gerçekleşecek olabilir. E, sorun neyse o ortadan kalkacak olabilir. Ama maddi bir para girişi de var. Sıkıştığın bir yerden seni çıkaracak maddi bir görüntü de çıktı. Birazcık duygusal olarak da ben sizi e, mutsuz buldum diyeyim. Bir şeyden dolayı böyle duygusal bir boşluğa düşmüş olabilirsin. Mutsuz olabilirsin. Her yere sıçrayan damlalar var. Ama o mutsuzluğunu da sanki e, o mutsuzluğun da değişecek gibi. Çünkü böyle tekrardan doldurulan bir görüntü var. Yani o duygusal boşluklarınız doldurulacak. Belki bir kişiyle tanışma gibi. Yeni bir kişiyi hayatınıza alma gibi. Ya da yeni bir durum.
Evet, şöyle bakıyorum. Bakın yine şöyle bir ay kartı çıktı size. Onu hemen yorumlayacağım ama şuradan eş ruhlardan da seçmeye devam edelim. Bir kart daha. Evet, şöyle bir de eril dişil çekelim. Evet. Şimdi bir şeylerle yüzleşmen lazım. Öncelikle hani o kara-, kararsızlık olabilir, işte bir korku olabilir, bir şeyden dolayı mutlu olamama halin var. Bunlarla yüzleşme zamanı. Sarı birazcık sağlıksal sıkıntıların, ruhsal anlamda üzüntülerin, ayrılıkların, kopuşların kartıdır. Bunları yaşıyor olabilirsin zaten. Ama üzerinde durulması gereken sanki bunlar değil. Senin başka konuların var ve onlara yoğunlaşman lazım. Tabii bunlarla yüzleştikten sonra. Duaların var. Duaların o kadar samimi bir şekilde ki. Bakın sadece sizin bildiğiniz, sizin yaptığınız dualar. Kendinizde saklı olan, hani ilahi olanla aranızda olan güzel, kuvvetli bir bağ gelişecek diyeyim. Onun haricinde bakın ay kartı gelgitli bir durumunuzun olması, e, hane içerisinde üzgün bir bayanın olması. Böyle bir durumunuz var gibi. Bir de e, şimdi bu kartlar böyle sıralandığına göre demek istiyor ki size enerjik olmalısınız, hızlı hareket etmelisiniz, bir şeyleri artık toparlamalısın. Artık kafanı mı, ortamını mı bilemiyorum. Çünkü değişen dünya şartları gelmiş. Barış gelmiş aynı zamanda sizler için. Yani telafisi olmayan e, bir durumun yok gibi şu an itibariyle. Böyle bir durum. Zaten her iki tarafta da görebiliyor musunuz? Barışa işaret eden kartlarım geldi. Yani yersiz düşüncelerin olabilir. Yersiz böyle korkuların, böyle endişe yaptığın şeyler olabilir. Onları bir an önce terk etmen lazım. İkiz ruh geldi. Mevcut partnerin senin ilahi muadilin, aranızda yüzyıllardan beri süren bir ruh var. O senin ikiye bölünmüş diğer ruh parçan. Yüreğinizde yanan mor alev kolektifi şifalandırıyor. Gerçek ilahi part, partnerinle bu dünyada bir araya getirileceksin. Adımları takip et. Şimdi sevgili dostlar, evet bir duygusal boşluğunuz var. Ama bu duygusal boşluklar dolacak. Zamanla dolacak. Yani bir anda şak diye bir şeylerin kesilmesi veya bir durumun hemen ortadan kalkması süreci e, olmayabilir ama zamanla yavaş yavaş bazı durumlar bu şekilde toparlanır. Yani belki şu an konuştuğunuz biri var olarak çıktı. Ona bir şans verecek olabilirsin. Belki öncesinde böyle yaklaşmadığın bir insan olabilir. Bilemiyorum. E, böyle bir durumunuz var. Hani yine de ikiz ruh çıktığı için artık o parçalar tamamlanıyor gibi. Ya da aklınızdaki kişi sizin eş ruhunuz olabilir. Seni çok arzuluyorum kartı geldi. Görebiliyor musunuz? Şimdi bu kişi evet yattığı yerden sizi düşünen bir insan. Dualarında sık sık siz varsınız. Arzularında, isteklerinde, düşüncelerinde.
Siz varsınız. Görebiliyor musunuz? Burada istekler var ama korkular da var. Bir şeyler bastırılmış, geri çekilmiş sanki bu insan. Ve bir parça mutsuzluk var üzerinizde ve karşı tarafın üzerinde de yine bu hal, bu tavır var. Yani cesaret noktasında belki bir şeylere cesareti yetmiyor olabilir, bir şeylere gücü yetmiyor olabilir. Bunu söyleyeyim ama işte küsseniz de barışa dair bir takım durumların gündeminizde olması söz konusu olacak gibi. Kartlarım aynen böyle söyledi. Kahve falım da sizin için e, aynı şeylerden bahsediyor sanki. Evet sevgili dostlarım, sizler için açılımımızı yaptık. Kendinize çok iyi bakın. Diğer açılımlarda görüşürüz. Hoşça kalın.